Sanat ve zanaat nedir? Sanat ve zanaat arasındaki farklar nelerdir? Sanat, duygu, düşünce ve hayallerin yaratıcılıkla harmanlanarak çeşitli yollarla ifade edilmesidir. Zanaat ise ustalık ve deneyim gerektiren, kazanç sağlamak ve belirli bir ihtiyacı karşılamak amacıyla ortaya bir ürün çıkarılmasıdır. Sanat ve zanaat arasındaki temel farkları şu şekilde sıralayabiliriz. Sanat eseri tek ve eşsizdir. Zanaat eserinin aynısı defalarca üretilebilir. Her sanat eserinin kendine has bir yapısı ve anlatımı vardır. Zanaatta ise herkes tarafından bilinen ürünlerin tekrarlanması vardır. Sanat eserlerinde yaratıcılık önemlidir. Zanaat eserlerinde ise işlevsellik önemlidir. Sanat eserleri duygu ve düşünceleri ifade etmek için yapılırken zanaat eserlerinde temel amaç para kazanmaktır.